Çocuklar, masamızın üstüne kalemimizi koyduk. Gösterin kalemlerinizi hemen hızlıca. Göster, bırak. Tamam. Bir de ne var? Matematik kitabımız var. Matematik kitabını gösterin. Harika. Evet. Beslenme çantamızı da gösterelim. O da masamızın üzerinde. Ve son olarak okul çantamızı da gösterelim. Harika. Şimdi hepsini bırakalım masanın üzerinde dursun. Hepsi masanın üzerinde. Oturalım, oturalım yerlerimize. Yerlerimize oturalım. Hadi. Hadi Rahman, otur yerine artık. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi çocuklar, matematik kitabınızı sol elinizin üstüne koyun. Matematik kitabınızı sol elinizin üstüne koyun. Çok güzel. Bırakın bakalım şimdi onu. Şimdi de kaleminizi sağ elinizin üstüne koyun. Kaleminizi sağ elinizin üstüne koyun. Aferin Tuğra. Bu şekilde. Peki şimdi sorum geliyor size. Kitabınızdan ve kaleminizden hangisi daha ağırdır?
Kitap.
Kitapla kalemi soruyorum. Okul çantasını karıştırmadık daha. Hangisi daha ağır Tunan? Kitap mı daha ağır, kalem mi daha ağır?
Kitap.
O zaman cümleyi kuralım. Kitap kalemden daha... Tuna, dinliyor musun bizi? Kitap kalemden daha ağır. Peki ağır değilse nedir? O zaman kalem kitaptan... Ses niye gelmiyor? Dur, karışık soruyu. Kitap kalemden daha ağır. Bazıları söylemiyor. Peki kalem kitaptan daha hafif. Şimdi ne yapıyoruz Nurgül? Şimdi sol elinizde beslenme çantanızı, sağ elinizde de okul çantanızı tutun bakalım. Herkes tuttu mu? Herkes tutsun. Evet, aferin Ecem gibi. Peki tuttuğumuza göre soruyorum. Beslenme ve okul çantanızdan hangisi daha hafif? Hangisi daha hafif? Hangisi daha ağır? Oku. Ağır olanı yukarı kaldır. Ağır olanı yukarı kaldır. Güzel. Hafif olanı aşağı indir. Hafif olanı aşağı indir. Güzel. İndir bakalım, yoruldunuz. Yoruldunuz. Oturun bakalım yerinize. Oturun bakalım. Şimdi cümlemizi söyleyelim, bitirelim. Tuna, her tarafı dağıttın Tuna. Ben cümleyi kuruyorum, siz devam edin. Okul çantası beslenme çantasından daha...
Peki beslenme çantası okul çantasından daha ağır, ağır. Peki dört tane nesne saydık. Bir, dedik ki Kürşat okul çantası, beslenme çantası, kitap ve kalem. Şimdi bana en hafif olanı yukarı kaldırın. En hafif olanı. En